Ve kahve közün üstüne kondu. Kadir uğraşıyor hala.
Aşkım geçen sefer biliyorsun şey fazla böyle içine oymuşum. Altından bir delindi.
Aynen, biz bunu daha önce de yapmıştık. Altını deldirdi, o yüzden sıza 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 alttan damlaya damlaya içmek zorunda kaldı.
Hatta ay evet, közü de şey yapıyor. Hem soğutuyor hem de bir de şey yapıyor, söndürüyor bir de kahve buraya kadar geliyor, ondan sonra bitiveriyor, bir yudum da bitiyor. Ama bu sefer ne yapacağım biliyor musun?
Evet.
Böyle lifli bırakacağım.
Of, o zaman da çok güzel oluyor.
Ondan sonra lifli bıraktıktan sonra böyle sıkıyorsun, çok güzel oluyor. Üf.
<laughs> Bunu deneyin arkadaşlar, gerçekten mükemmel bir şey oluyor. <laughs> Portakallı kahve.
Hı hı. Evet, portakallı kahve. Sen onu çok to- ta ortaya koymuşsun. Nasıl alacaksın bebeğim?
Evet, kaynamaya da başladı, bilmiyorum nasıl alacağımı. <laughs>
Şu kenara koyacağım. O zaten ısısı yetiyor ona. Üf.
Nereden bileyim ben mi?
Parmağım yandı.
Ben nasıl alacağım?
Aşkım olmadı onu.
Kaynadı o.
Maşayla alacağız. Bir şey yapacağız. Alttan desteklememiz lazım.
Tamam.
Bir de suyu az koymana rağmen hemen yukarı çıktı. Kaynarken yukarı çıktı.
Evet.
Kahve köpürdü. Bak ben bu kadar koydum şimdi. Bu da biraz sonra yukarı çıkacak. Bu şu an bulunduğumuz koyda daha önceden bir işletme varmış. Hatta bir tane bayrak bulduk biz yerde. Ağaçların, çalıların arasında. Arasında. Onu da oraya astık. Adaya bir renk geldi. Böyle bir koydayız.
Sabah eğer yol yapacaksak mutlaka teknemizi yıkayıp temiz temiz seyir yapmayı seviyoruz. Bugün de o günlerden bir tanesi. Şimdi teknemizi temizliyoruz.
İki gün boyunca e, bizi misafir eden koyumuzdan ayrılıyoruz yavaş yavaş artık.
Evet, bir alışveriş yapacağız. Bozburun merkeze uğrayacağız. Birkaç eksiğimiz var. Özellikle suyumuz çok azaldı.
Onları tamamlayacağız.
Hatta bir litre falan kaldı yani.
<laughs> Evet, onları tamamlayacağız. Sonra yeni başka bir koy bulacağız. Bugün şeylerimizi, brandalarımızı tamamen açtık. Hafif bir tatlı bir rüzgar var. Seyrimizi bu şekilde gerçekleştireceğiz. Özlemişiz ya şöyle teknenin önü açık olarak gitmeyi, değil mi?
Evet.
Şimdi Bozburun Migros Marina'nın yan-, yanına yanaştık. Böyle bir iskele var. Ücretsiz mi değil mi burası bilmiyorum. Bir restorantın önü.
Şunu.
Şu anda kapalı olduğu için ücretsiz olabilir. Fakat yazın ücret alıyor olabilirler. Gidip bir alışverişimizi yapacağız. Daha sonrasında bir koya geçeceğiz. Bakalım. Maskelerimizi taktık. Gidiyoruz. Nereye doğru yanaşacağız?
Ayşe bunların botlarına bağlanacağız. Nereye bağlanacağız?
Ha, olur.
Ya da şu de onların iskele gibi bir şey getirmişler ya, şey getirdiler ya, onu, onu ona yanaşacağız.
Tamam. Botlarına bağlanalım.
İşte botlarına bağlanmak en kolayı.
Aynen. Şimdi bir Bozburun'a geldik. Buradan bir su alacağız.
Evet, arkadaşımızın oteli burası. Şu an tadilat aşamasında ama on beş güne falan bitirecekler. Su ihtiyacımızı onların otelinden alacağız. Başı birini çıkartmayacağım mı?
Bozburun'dan, Migros'tan, Migros Marina'dan alışverişimizi yaptık. Bir Bozburun'dan, arkadaşımızın otelinden e, suyumuzu doldurduk. Şimdi köyüme gidiyoruz. Söğüt. Darboğaz'dan geçiyoruz. Geçeceğiz beş dakika sonra. Evet arkadaşlar, burası benim köyüm.
Memleketine geldi ya, nasıl mutlu.
Memleketim.
Marmaris'ten yaklaşık e, arabayla bir saat on beş dakika uzaklıkta. altmış beş kilometre.
Doğru.
Bu şekilde.
Bu arada sırtı da çekiyoruz.
Bu arada sırtı da çekiyoruz. Arkamızdan geliyor. Devirimiz iki bin. Her şey yolunda. Bugün Söğüt Adası'nda kalacağız. Büyük ihtimalle Kızılyer'e doğru geçeceğiz. Çünkü orada da bir arkadaşımız var. Deniz kenarında oturuyor o da. Akşam bize gelecek yanımıza. Balık falan deneyeceğiz onunla birlikte.
Sahil güvenlik de orada bak. Tam karşıda.
Sanmam ya.
Hayır, karşıda sahil güvenlik.
He, evet evet. Huu, buranın anne. Bir gidip gelinceye kadar fena olmuş deniz.
Evet. Ama her şey çok güzel değil mi ya?
Çok güzel. Bugün günümüzü Söğüt'te batırıyoruz.
Evet, güneşimizi Söğüt'te batıracağız. Bakalım inşallah.
Olmadı karşıya falan geçelim aşkım çünkü dalga başladı.
Karşıya geçelim. Evet. Hava zaten daha kötü olacak. Yarın on altı on yedi knot rüzgar görünüyor.
Evet.
Bugün akşamdan bozar bu gece. Rahatsız eder bizi burada.
Söğüt'te böyle çok güzel restoranlar var. Buraya karadan gelip günlük denizinize girip böyle gün, gününüzü burada batırabilirsiniz. Şimdi e, balık için denemeler yapıyorduk. İskeleye bağlandık. Yan taraftaki arkadaşın teknesine geçti. Oradan arkadaşımız Fiko aldı bir balık. Geçelim bakalım.
Ben daha ayağımı sokmadım denize. Biz ulan her gün yüzüyoruz. Ben bugün tüple daldım, şey yaptım.
Gelmiş bir turna.
Büyük balığımız.
İlk turnamız.
Helalim var.
Aşağısı kaynıyor ya.
Neyle deniyoruz? Zokamız ne?
Zokamız Savage Gear yüz kırk beş on dört gram.
Bir tane de burada var. Rastgele.
Teşekkürler.
Geldi.
Kanka o kemekle almaz.
Bu ne bu yani? Ne yap?
Dur.
Vurmamız mı lazım?
Dur bekle.
Elle çek elle. Abi kaldır kaldır elle çek.
Kaldır ya, çıkar, bir şey olmaz.
Elle çek elle. Sağlam getir bundan çoktan yoksa gider bu.
Yes, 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 yes.
Oo.
Oo, bu seferki çok güzel. Huh.
Ben
Mükemmel.
ben yarın şey alıp gelen de bir tane.
Mükemmel.
İstediğinizi alın gelin.
Aldık be.
Sor bu adama.
Siz orada debelenin.
Meraklanacaklar koşturup.
Biz ne dedik? Büyük balığı biz alırız dedik.
Dayı kesene bereket, ben geliyorum.
Kendine iyi bak. Al bunu da.
Mükemmel. Helalim var Fiko.
Ne oyun oynuyor canım?
Yapıyoruz bu işi ufak tefek.
Aynen. Az laf çok iş.
Nerede senin şey? Eleman?
Hangi adam?
Şey vardı ya, Hasan, Hasan mıydı?
Hı?
Hasan burada.
Dur abla sakın aman ha.
Gökmen'e mi yollayalım?
Pense mi?
Yarın akşam olursa gelirim burada.
Hasan atsana sen de.
Biz her gün buradayız ya. Nerede atıyoruz ha? Sen at abla bak.
Atayım ben.
Vallahi sen yakalarsın bak.
Atayım.
Bizde bir bu şeylik var yani.
Bu arada King Sezar botundayız. Yazın buraya gelip e, buradan değil de Marmaris'ten tura çıkabilirsiniz.
Evet Sezer abi, senden de bir e, atak bekliyorum.
Vallahi ben hepinizden bekliyorum.
Ha bak ha.
Bu seferki çok güzel Fiko. Kaç santim?
Bir metre. Yok be.
Vallahi.
seksen santim falan vardır ya.
Gökmen gelir devam ediyor. Evde ne var ne yok toplar gelir.
Bir buçuk kilo vardır herhalde bu, değil mi?
Ee, bir saat hayvanı almazsan.
Bir buçuk kilo falan vardır bu.
Var.
Zaten şey.
Yoksa da yakın.
Şu son bir kez daha atayım şuradan.
At hadi.
Bir kontrol edelim. Hmm. Onlar bu taraftan geliyor. Bizim attığımız şey de o kadar gidiyordu.
Hmm.
Tahminim. Bir tık daha geliyor.
Kadir de tam şu iskeleden deniyor. Yanında Anıl var ve Pınar var. Yakın arkadaşlarımız geldi. Son denemelerimizi yaptık. Şimdi artık Kadir'le Anıl'ın yanına gidiyoruz. Şöyle bir yerden geçeceğim şimdi. Uy, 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 uy. Yok mu bir şey?
Var ya, dibimize kadar takip aldık.
Sonuç ne sonuç? Bak iki kilo ile geliyoruz yanınıza.
beş dakikada Beşiktaş.
beş dakikada Beşiktaş yani. Kadir de yanıma kadar takip aldım dedi. Ama dedi saldırmadı dedi. Aynen gideriz, boş dönmeyiz. Şimdi teknemize geri geldik. Nasibimizi aldık çok şükür. Kuzu yatıyor burada, turna. Saat on şu anda, akşam yemeği bile yemedik. Ama çok açız. Şimdi yemek hazırlıkları yapacağız. Ondan sonra göbeğimizin üstüne yatacağız. <laughs> Günaydın. Çok güzel bir güne uyandık Söğüt'te.
Günaydın.
Köyümde, köyümün havasında. Biraz rüzgarlı bugün hava. Öyle ekmek attık şimdi. Burası yemlensin diye. Balıklar gelsin. Arka tarafta da kefaller var. Onlar da orada cıvlıyor. Şurada bir tane tekne indirecekler şimdi. Hep beraber şahit olalım.
Günlük gezi teknesi.
Günlük gezi teknesi.
Ya kaç geliyor kaç.
O kadar çok rüzgar var ki, hatta şöyle çevireyim. Yerimizden kıpırdayamadık bugün. Şimdi balığımızı temizleyeceğiz. Deniz kenarına gidiyoruz o yüzden. Deniz suyuyla, deniz tuzuyla balığımıza daha da lezzet katacağız. Turna, barakuda, barakuda.
Barakuda, barakuda. Yani o da şey de turna da dönüyor canım. Sağ olsun Fiko'cum. Akşam.
Komşuda pişer bize de düşer hesabı oldu artık bu.
Evet. Üç karış tam.
Pulu var mı?
Ama çok değil öyle yani. İnce bir şey. Karını bomboşmuş.
Azıcık yemiş gene bir şeyler.
Birazcık bir şey yememiş.
Kulağın, kulağı alıyorum, kulak kalmasın.
Evet. Tertemiz oluverdi zaten.
Oo, mis gibi.
Tertemiz olduğu için tertemiz. Omurgası çok güzel ha, sağlam. Kuyruğunu da kesiyorum.
Kes.
Yes. Güzel dokusunu çıkartalım ben şimdi. Müthiş. Mis. Ayırayım mı, ikiye böleyim mi?
Olur. Bu şekilde de fileto fileto doğradık. Ayırdık. Gibi oldu.
Kafasını da atmıyoruz. Kafasının içinde de buralarında etler var çünkü.
Hadi bakalım.
Götürelim.
Çiçek.
En alta balıklarımızı koyduk. Üstüne patatesleri koyacağız. Şöyle. Şimdi soğanlar ve sarımsaklar. En sonunda üstüne limon koyacağız.
Eline koluna sağlık bebeğim. Hı.
Afiyet olsun.
O zaman afiyet olsun bize.
Gün batımına karşı yemeğimizi yedik şimdi. Kadir de benim uzaktan akrabamın bir kanosu varmış. Onunla tura çıktı.
Kano çok güzel ya. Ama biraz dengesiz.
Eski tip, eski tip kanolardan. Zaten suda bir karış.
<laughs> Bir karış aynen.
Bir tane deniz yıldızı buldum.
Hani bakayım.
<laughs>
Wow, <laughs> ben görmedim onu. Ne zaman buldun?
Böyle şeye sahile vurmuş, kurumuş. Ya çok güzel ya, çok.
Bugün biraz şeydi, rüzgarlıydı. O yüzden hiçbir yere gitmedik.
Hiçbir yere gidemedik.
Teknemizdeydik vallahi. Keyifli keyifli dinlendik.
Video editledim ben. Kadir de dinlendi.
Dinlendik. Uz- uzandık.
Çay, kahve, muhabbet derken zaman geçiveriyor zaten.
Film izledik. Birkaç arkadaşımız geldi. Ondan sonra şimdi amcamız geldi. Onunla muhabbet ettik.
Ondan sonra şimdi gün batımında şöyle bir kahve içelim aşkım.
Evet, bir kahvemizi içelim. Sonra Barakuda'ya başlayalım.
<laughs> Evet, saati geliyor.
<laughs> Barakuda'yı öğreniyoruz tutmayı.
<laughs>
Şu anda tam mevsimiymiş.
Evet.
Tam zamanıymış. Nisan ve Mayıs aylarında bolca sıkça görebiliyormuşuz. Zaten dün yani on tane on tane sürüyle geziyorlardı. Ben ilk defa yedim, çok lezzetli.
Evet. O zaman bir kahve yapalım. Oturalım birazcık daha.
Hadi teknemizde bir kahvemizi yapalım. Akşam güneşimizi batıralım. Akşam suyuna denemelere başladık. Barakuda için, turna için. Biraz sonra gözle görülür şekilde gelirler önümüze. Nasıl durumlar?
Bekle işte.
Bakıyoruz. Bir hayvanı oradan.
Gün de artık tamamen batmak üzere. Son, son ışıklarımızı yaşıyoruz Söğüt'te.
Bu kadar oturmuyor mu? Tam oturmuyor mu? Böyle mi koyuyor?
Aha, evet evet.
Akşam suyuna balık denemelerine devam ediyoruz. Turna deniyoruz. Dördüncü günde Piko dörtte dört yaptı. Ama bizde henüz bir şey yok. Turna avını yeni yeni öğreniyoruz.
Demeyecektim sana da. Çünkü akşam yemelik şey yok. Balık ondan size bir tane daha alırsam tam porsiyonluk olacaktı size.
Yok yok, boş ver.
Ondan dedim.
Boş ver boş ver. O büyüsün gelsin ya. Önemli değil.
Akşam yiyecek yemeğimiz yok ama bırakalım ve yarına umut.
Boş ver.
Daha büyüğünü alalım yarın.
Evet.
Hatta birazdan alacağız. Kadir abi balık gelecek.
Ya boş ver boş ver.
Hadi bakalım.
Tamam, vicdanımız rahat etsin, boş ver.
Büyü de gel yakışıklı.
Hoppa.
Hop geldi dedi.
Geldi.
Ve aldık.
Kadir abi.
Ve aldık.
Aldım be, yapayım şöyle. <laughs>
Aldım be desin. Piko kardeşimiz yapıştırdı bir tane.
Evet. Evet o.
Hadi gel yavrum, gel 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 gel. Hoppa.
Şimdi bu ufak. Bunu azat edeceğiz.
Ufakları salalım, büyükleri alalım.
Evet. Sloganımızı unutmadan.
Olsun. Küçük bir aksiyon da olsa.
Penseyle çıkartalım istersen Fiko.
Sakin.
Zorlama.
Penseyi unutmuşum, yanımda getirmedim.
Aşkım pensen var mı yanında?
Tam sıkıntı yok.
Kuzum neredesin ya? Sen gelene kadar aldık bir tane biz.
Kadir abi neredesin?
Hep böyle yapıyorsun ya.
Takımlarımı topluyordum ya.
Evet. Bu ufaklığı salıyoruz.
Evet.
Limit altı. Çok çok ufak.
İki.
Limit altı.
İki bu.
Bunlar da limit genelde bir kiloya kadar limit. Bunlar ne? Baby'si.
Öp de sal, öp de.
Hadi.
Öp öp öp.
Öptüm.
Hadi bakalım büyü de gel. Ya da büyüklerin gelsin.
Hadi bakalım.
Güle güle.
Arkası gelen olsun.
Amin.
Arkası gelen olsun. Dayısı gelsin.
Dedesi de olabilir.
Dedesi de olabilir hani. Gece saat ona kadar denemelerimize devam ettik ve daha sonrasında teknemiz Contento'ya geri döndük. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.